He? He?
Kızdı.
Hayır. Hayır.
Sinirlendi.
Gel. Gel buraya. Gel buraya. Geç. He?
Heh, şimdi normale döndü.
He? Kime diyorsun? Nasıl seviyor? Bak. Bak.
Özüne döndü.
Gördüm. He? Ananı? Nasıl seviyor?
Çık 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 çık.
Araba geliyor. Araba geliyor. He?
Ananı seni seviyorum.
Gel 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 gel. He? Araba geliyor. Araba geliyor.
Çık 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 çık.
Hayır. Hayır. Bak.
Gördün mü?
Gördüm. Ananı? Yaşasın. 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 Yaşasın.
Ananı seviyorum.
Tamam, anamı seviyorsun. He? Yaşasın. İbneye bak. He? Ananı?
Ananı seni seviyorum.
Hayır. Geç lan. Geç lan. Geç lan.
Amına kodum.
Kime diyorsun lan? He?
Ananı seviyorum.
Nasıl seviyorsun? He?
Ananı seviyorum.
Nasıl seviyorsun lan? He? Aferin benim oğluma. Öp baba. Aferin benim oğlum. He?
Niye bağırıyorsun?
Kim bağırıyor? He?
Karı
Yok. Paran var mı? Ananı?
Ananı seni seviyorum.
Anamı beni seviyor. Başka?
Çık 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 çık.
Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor.
Çık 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 çık.
Eşek, eşek. Eşek, eşek.
Eşşoğlu.
Aferin benim oğluma. Bak.
Gördün mü?
Gördüm. Ananı?
Ananı seviyorum.
Nasıl seviyor?
Ananı seni seviyorum.
Ben de seviyorum. He? He?
Karı var.
Yok.
Heh. Hemen onu soruyor.
Aferin benim oğluma. He?
Niye bağırıyorsun lan?
Kim bağırıyor lan? He?
Karı seviyorum.
Ben de seviyorum.